Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi ikinin ilk ilave macerası, yani arkadaşlar Ocak ayının ilave macerası ile ilgili bilgiler yayınlandı. Öncelikle şunu söyleyeyim, biraz tabii ki kısa keseceğim. Çünkü bu ilave macera diğer ilave maceralar gibi uzun zamandır alıştığımız bir formatta devam ediyor. Yine arkadaşlar belirli görevler geliyor. Siz bir eşya topluyorsunuz ve o eşyayla bir etkinliğe giriyorsunuz. Her haftanın çarşamba günü bir bölümü açılıyor. Bu kadar. Başka bir şey yok. Yani bu sefer anahtar toplamıyorsunuz da pusula topluyorsunuz. O kadar. Buraya kadar anlasak bir sıkıntı yok. Şimdi ufaktan bir geçelim ama ama tabii ki oyuna çok yeni bir mekanik geliyor. Çok yeni bir mekanik geliyor. Bakalım ne zaman çalışır. Büyük ihtimalle başta hatalı olur. Ee, bakalım arkadaşlar. Gelen kutunuzdan pusula alıyorsunuz. Solo objektif ödülleri veya solo e, event ödülleri, ödülleri görevleri tamamlıyorsunuz ve çarşamba günleri açılıyor. Dediğim gibi yani size bir eşya veriyor veyahut da siz o eşyaları almaya çalışıyorsunuz. İlk eşyayı, ilk pusulayı size kendileri verecek arkadaşlar. Pusulayı alacaksınız. Çarşamba günü maceraya gireceksiniz. Daha sonra görevler gelecek. Görevleri yapacaksınız. Başka bir pusula alacaksınız. Her pusula ayrı bir yoldan gidiyor arkadaşlar. Devam edelim. beş Ocak'ta başlıyor. dokuz Şubat'ta bitiyor. Başka da bir şey değil mi? Bunların hepsi arkadaşlar bildiğiniz klasik mantıklar. İşte pusulaların renkleri var. Her renk ayrı bir yoldan gidiyor falan filan. Dediğimiz gibi her hafta bir tanesi açılıyor. İşte ilk hafta orman, ikinci hafta neyse adı, üçüncü hafta dağ, dördüncü hafta volkan. Belki bu patika falandır, bilmiyorum. Çok savanna ne olduğunu hiç, hiç fikrim yok. Enerji istemiyor. Hızlı, yani basit geçmek istiyorum. Not: tüm pusulalar için çalışma, tüm güçlülüğü herhangi bir zorlukta kullanılır. Mesela A F K sarı pusulayı e, taht kırıcı, şövalyeci destansında kullanabilirsin. İşte kahramanda da, ustada, her yerde kullanabilirsin. Bakalım arkadaşlar, burada sizlere diyor ki kırmızı kırmızı pusula e, mail ile gelecek diyor. Mavisi için de işte birinci, şu birinci görev, birinci yol tamamlayınca X-Men solo görevleri gelecek arkadaşlar. Oradan da pusula alacaksınız. Ve aynı zamanda birinci bölümü komple bitirdiğinizde yine başka bir, yani yeşil bir pusula alacaksınız. Daha sonra ikincisi için de purple, yani mor olan arkadaşlar yine mail ile gelecek. İkinci haftanın ödülleri, sonra tek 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 açacaksınız. Üçüncü hafta yine hepsi aynı mantık. X-Men görevleri falan filan yapıyorsunuz. Size, bize X-Men solo görevleri de verecekler bu arada. Ödüllere baktığımızda arkadaşlar direkt e, en büyüklere baktığımızda göze çarpan ne var? Altınları falan geçeceğim. Alfa iki parçası iki bin beş yüz veriyormuş arkadaşlar. İkinci yoldaymış. altı yıldız beş yüz veriyormuş. Efsanevi Nexus kristali. Alfa iki parçası iki bin beş yüz ve altı yıldız parçası beş yüz veriyormuş burada. Ee, Epic'te ne varmış? Yani destansıda ne varmış?
Bir tane alfa bir veriyormuş. beş yıldız imza taşı üç tane veriyormuş. Efsanevi kristal veriyormuş. Bir alfa bir daha ve yine üç tane imza taşı veriyormuş. beş yıldız. Bu arada altı yıldız imza taşları da artık ufak ufak ilave macerasında da verilmeye başlandı. Biliyorsunuz aylık macerada onar tane veriliyordu random. Burada da üç üç altı tane verilecekti yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir bakalım. İkinci hafta geldiğinde iki yüz elli parça altı yıldız, dört bin beş yüz parça alfa iki. Yine arkadaşlar yedi yüz elli parça altı yıldız var. Yollar üzerinde var. Yolda giderken topluyorsunuz. Nasıl hikaye maceranız öyle. T beş parçası iki bin beş yüz, alfa iki dört bin beş yüz, bin parça altı yıldız, T beş parçası iki bin beş yüz. Destansıda ne varmış? beş yıldız parçası yedi yüz elli, alfa iki. Ya bunların hepsini toplayıp alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakıyorum böyle çok göze çarpan bir şey var mı diye. Üçüncü hafta dört bin parça T beş bin iki yüz elli parça art, arttır arttır altı yıldızları gitmişler. Yarım alfa iki, bir tane yüzde ikilik S beş, altınları geçiyorum. bin iki yüz elli parçadan yani toplam iki bin beş yüz parça altı yıldız olmuş. Yarım alfa iki daha vermiş. Bir alfa iki olmuş ve bir tane daha yüzde ikilik S beş vermiş. Sağ tarafta yine imza taşları, T beş parçaları, beş yıldız, alfa iki parçaları, altınlar, beş yıldız, çok ciddi bir şey yok. Son haftaya geldiğimizde arkadaşlar altı yıldız imza taşı kristali, yani random üç tane artık şansı maviler var ya onlardan verecek. Ee, yüzde ikilik S beş var. Ondan sonra T beş altı bin yedi yüz, yüzde onluk arkadaşlar ee, bir S beş daha var. yüzde onluk S beş var. Bu beşinci arkadaşlar, bu e, şövalye ve üzeri ünvanlar için olacak o sadece bu yüzde onluk S beş, haberiniz olsun. altı yıldız yine imza taşı var arkadaşlar. Toplamda altı tane randomda yine veriyorlar. T beş parçası ve bir tane de profil fotoğrafı veriyorlarmış arkadaşlar. Yine altı yıldız buralarda var. bin parça gibi gibi. Diğerlerini de durdurup o kadar forumdan bakıp görebilirsiniz. Yeni özellik ekleniyor arkadaşlar. Hatırlarsanız e, geçen sene tanıtmışlardı. Biz dövüşürken yardımcı olarak ikinci bir karakter bize yardıma gelecekti arkadaşlar. Böyle bir mevzu vardı. Bunun için de özel saldırı atma butonunun oraya yeni bir şey ekleyecekler. Oraya tıkladığınızda eleman gelecek ve size yardım edecek arkadaşlar. Şimdilik dört tane karakter var. Ee, dev dediği Colossus, bildiğiniz Wolverine, Hulk ve Juggernaut arkadaşlar. Bu dört karakterle şimdilik bunlar yapılabilecek. Peki neymiş? Colossus size engellenemez özelliği verecek ve bu şöyle bir şey. Mesela atıyorum e, köşeye sıkıştınız veya rakibe combo yaparken yardıma gerek duydunuz. Yardıma bastığınızda mesela Colossus geldi, işte dört kombosunu yaptı. Sonra gitti. Gittikten sonra arkadaşlar bir bunun yine zamanlaması var. O zamanlayıcı dol-, dolursa dolduktan sonra tekrardan çağırabiliyorsunuz. Wolverine çağırdığınızda bir size bir yenileme etkisi veriyormuş aynı zamanda. Hulk rakibe bir zayıflık veriyormuş ve Juggernaut da klasik durdurulamaz veriyormuş arkadaşlar. Yine burada baktığınızda diyor ki bir komboda dördüncü hafif saldırı yaptıktan hemen sonra bir forvet çağırırsanız e, forvetin etkisi artar. Yani normalde beşli combo yapıyorsunuz ya, orta hafif hafif orta yapıyoruz mesela. Siz diyor ki son komboyu hafifle bitirirseniz, öyle çağırırsanız etkisi daha da artabilirmiş. Tek kişilik hedefler geliyormuş arkadaşlar keza yine. Bu ayın yan görevlerine katılarak tek kişilik yol tarifi arama hedeflerini tamamlayın. Ödüller arasında pusulalar ve bu ayın kristal parçaları yer alıyor. Yine bu ayın kristal parçaları dediğimizde her ay kendi etkinliğine özel arkadaşlar. Biliyorsunuz şövalye kristalleri veriyor. Genelde kötü oluyor. İçerisi gerçekten çok kötü oluyor. Onlardan verecek. Baktığınızda işte X-Men görevleri gelecek arkadaşlar. Nasıl puan kazanırsınız? bir, iki, üç, dört, beş, altı yıldız X-Men'leri kullanarak bir yıldız X-Men elli verirken altı yıldız X-Men iki yüz elli veriyormuş arkadaşlar. Tüm mutantları yok et diye başka bir şey var. Bunu yine arena kasanlar gayet güzel bir şekilde yapacaktır bunu. Aynı zamanda başka bir şey daha varmış. Başka bir mutant sınıfına karşı dövüş kazan. Bu sefer mutant sınıfına karşı dövüş kazan. Bir mutant kardeşliği vardı. Bu mutantları kullanarak yaptınız. Bir de mutantlara karşı. Buradan da arkadaşlar bir yıldızdan yetmiş beş puan kazanacaksınız. altı yıldızdan da üç yüz kazanmış olacaksınız. Kristallerde kimler var? Beast, Dragon Man, Hitmonkey, Ördek Howard, Man-Thing, Köstebek, Nightcrawler, Rhino, Rocket Raccoon, Sabri Reis, Koca Ayak, Örümcek Jambon, <laughs> Örümcek Domuz, Sincap Kız, Tigra ve Ördek Venom. Baktığınızda Hitmonkey gayet güzel. Köstebek Adam gayet güzel arkadaşlar. Koca Ayak gayet güzel. Koca Ayak gayet güzeldir. Örümcek Domuz bu kristaldeki en iyisi zaten. Açık ara farklı en iyisi. Dragon Man yine işinizi görür arkadaşlar. Ee, Ördek Howard teknolojide bence harikulade bir karakterdir. Ondan sonra Cima Tigra biraz işinizi görebilir. O kadar. Ama buradaki tabii ki açık ara farklı Örümcek Domuz arkadaşlar. İnanılmaz etkili bir şey. Yani defansı zayıf diye de çok aldanmamak gerekiyor vicdansızın evladına diyorum. Olaylar bu. Yani bildiğiniz klasik etkinlikler, klasik ödüller, ortalama her şey devam edecek. Ee, en önemli espri arkadaşlar. Sadece yeni bir özellik. Forvet özelliği gelecek arkadaşlar. Bakalım o forvet de gelsin. Onu da bir görürüz. Oyunda ufak ufak düzelmeler, gelişmeler var. Hem hilelerin engellenmesi, hem oyuna yeni heyecanlar ve ponçiklikler getirmesi. Bakalım Kavam iki bin yirmi iki yılında bizi çok heyecanlandıracağını söylemişti. Ee, heyecandan ölmezsek, <laughs> beklerken ölmezsek heyecandan ölebiliriz arkadaşlar. Sizler de düşüncelerinizi videonun altına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ettik. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.